YouTube'da bulabileceğiniz ve kısa, etkileyici hikayeleriyle farklı yaşlardaki çocukların duygusal gelişimine katkı sağlayabilecek dört kısa film. Robot and the Whale. Hayvanları seven neşeli bir robotla kıyıya vurmuş bir balina arasında geçen hikayeyi konu alan film, çocukları yardımseverlik, empati kurmak, iyilik, çabalamak ve çözüm bulmak gibi konularda duygusal anlamda destekleyebilir. Lost and Found. İki oyuncak arasındaki tatlı ilişkinin dramatik bir dönüm noktasının anlatıldığı filmde aktarılan sevgi, fedakarlık, kaybetme korkusu ve sadakat gibi duygular çocukların duygusal gelişimlerine katkıda bulunabilir. Snack Attack. Yaşlı bir kadınla genç bir erkek arasında geçen ve iletişim kurmanın, empatinin, ön yargıları aşmanın ne kadar önemli olduğunu vurgulayan hikaye, pişmanlık, öfke, yanlış anlaşılma gibi duyguları ön plana çıkararak çocukları bu konuları sorgulamaya yönlendirebilir. Umbrella. Annesiyle birlikte yetimhanedeki çocuklara oyuncak götüren küçük bir kızla yetimhanedeki bir erkek çocuk arasında geçen film, merhamet, iyilik, sevgi, öfke ve mutluluk duygularını ön plana çıkararak çocukların bu alandaki duygusal gelişimlerine destek sağlayabilir.